Numaralanmış cümlelerden bir paragraf oluşturulmak istense hangi cümle dışta kalır? Arkadaşlar cümleleri sıralayıp bir parça oluşturacağız ama cümleleri okudunuz. Bu cümlelerde toplumla ilgili hiçbir ifade yok. Tiyatronun insanı eğitmesiyle ilgili ifadeler var. Toplumu yönlendirmesi, toplumu eğitmesiyle ilgili herhangi bir ifadeye rastlamıyoruz cümleleri okuduğumuzda. Mantıksal olarak biz dördüncü cümlenin bu parçanın dışında kalan bir cümle olduğunu rahatlıkla anlıyoruz. Yani cümleleri birleştirmemize aslında gerek bile yok. Fakat biz yine de bir bakalım cümlelerimiz birleştiğinde ne oluyor? Şimdi beşinci cümle en genel yargımız. Tiyatro insanı kendisiyle buluşturan edebi türlerin başında gelir. Beş. Tiyatroda koltuğuna oturup kendisiyle baş başa kalan insan hayatını tekrar gözden geçirir. Gözden geçirince ne yapar? Eksiklerinin, hatalarının, bilmediklerinin farkına varır. Koltuğundan kalktığında egolarının yavaş yavaş törpülendiğini fark eder. Böylece tiyatro asıl amacını gerçekleştirmiş, bir insanı daha topluma kendini bilen bir birey olarak kazandırmıştır. Nerede toplumla ilgili ifade arkadaşlar bu cümlelerde? Yok. Dolayısıyla dördüncü cümle dışarıda kalır. Cevap D'dir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Arkadaşlar parçada gençlerin tarihini çok iyi bilmesi gerektiği üzerinde durulmuştur ve bunun önemi üzerinde durulmuştur. Toplumun tarihten ders çıkarmasıyla ilgili herhangi bir ifadeye rastlamıyoruz. Zaten dikkat ederseniz ikinci ve dördüncü cümle birbirini tamamlamaktadır. Onun yaslı günlerini hatırdan çıkarmamalıdır. Onlar bilmelidir ki bugün her şeyiyle geçmişin devamıdır. Yani aradaki bu üçüncü cümle anlatımın akışını bozmuştur. Doğru cevap B'dir. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulursa sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? İlk cümleyi bulursak bu bize büyük bir ipucu olacak arkadaşlar. Birkaç şiir yayımlatır gelir geçerler. Kimler? Daha önce bir cümle söylenmiş. Bu ilk cümle olamaz. Bir yanda, bakın bir yanda dedi. Bir önceki cümleye bu şekilde bağlanmış.
Bugünkü Türk şiiri garip bir görünüm içindedir. Bakın bu genel bir yargı. Bu ilk cümle olabilir. Dağarcıkları yeterli olmadığı için kısa zaman sonra görünmez olurlar. Kimin dağarcıkları? Bu da ilk cümle olamaz. Öte yandan hevesler vardır. Gene öte yandan ifadesi arkadaşlar bir önceki cümleye bağlı olduğunu gösterir bu cümlenin. O halde üçüncü cümlemiz ilk cümle olmalıdır. E çok kolay, seçenekler içerisinde üçüncü cümlenin bulunduğu tek seçenek var. O da D seçeneğidir. Kolaylıkla biz ne yapmış olduk arkadaşlar? Sorumuzu çözmüş olduk ve tamamlamamıza bence hiç gerek yok. Doğru cevap D'dir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra bu olay havacılık faaliyetlerinin başlangıcı sayılabilir cümlesinin getirilmesi düşüncenin akışını bozmaz? Arkadaşlar parçada havacılık faaliyetlerinin gelişimi üzerinde durulmuştur. E, dikkat ederseniz ikinci cümlede bin yedi yüz seksen üçte Fransız Joseph ve Etienne Montgolfier kardeşler ilk defa balonla uçtular diyor. Şimdi ilk defa bunlar balonla uçup bu faaliyeti başlattılarsa o zaman biz bu olay havacılık faaliyetlerinin başlangıcı sayılabilir cümlesini bu cümleden sonra rahatlıkla getirebiliriz. Çünkü bu uçuştan sonraki faaliyetler anlatılmıştır bu cümleden sonra. O nedenle biz öncül cümlemizi ikinci cümleden sonra getirmeliyiz. Doğru cevap B. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Arkadaşlar parçada zor öğrenilen derslerin, matematik, İngilizce ya da yabancı dil gibi derslerin e, metodunun yanlış olduğu anlatılmıştır. Aslında bu dersleri öğreneme, öğrenememe sebebinin dersleri sevdirememekten kaynaklandığı anlatılıyor parçada. Yani e, sevgiyle ders anlatılmasından değil de derslerin sevdirilmesinden bahsediyor. Ama yedinci cümlede sevgiyle yoğrulmamış bilgi diyor. O nedenle bu cümle parçada anlatılanların akışını bozmaktadır. Doğru cevap E'dir. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için aşağıdakilerden hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir? Arkadaşlar üçüncü ve dördüncü cümle yer değiştirmelidir. Neden?
Bakın üçüncü cümleye, onlar kimseye ve hiçbir şeye bağlanamazlar. Beşinci cümleye bakıyorum. İnsanları sevseler bile kendileri de insan oldukları için başkalarında yine kendilerini görüp kendilerini severler. Arkadaşlar, sevgi insanlar arasındaki bağlardan biridir. O nedenle biz üçüncü cümleyi beşinci cümleden önce getirmeliyiz. Üçüncü ve dördüncü cümle yer değiştirmelidir. Cevap C. Numaralanmış cümlelerden anlamlı bir paragraf oluşturulmak istenirse hangisi sonuncu cümle olur? Arkadaşlar dikkat ederseniz birinci cümle hiçbir bağlayıcı unsuru üzerinde taşımamaktadır. Yani kendisinden önce başka bir cümlenin varlığını hissettirmemektedir. Her düşünce sistemi bir takım imkanları dışlamak zorundadır. Bu bizim parçamızın ilk cümlesi olur. Bazı imkanları dışlamak zorunda olduğuna göre bu yüzden de ister istemez bir yanı eksik ve yetersiz kalır cümlesini biz birinci cümleden sonra getirebiliriz. Peki devreye bu arada kim giriyor? Yazar. Yazar işte bu boşluğa parmak basar genellikle. Belli bir dönemde egemen olan dünya görüşünü kopya ederek sunmaz okuyucuya. Peki ne yapar? Onun eksik bıraktığı, görmezden geldiği, inkar ettiği yönleri ortaya çıkarır. Demek ki sonuncu cümlemiz hangisi oluyor? dört. Doğru cevap D. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Sosyal çevrede edindiği bilgiler yanlış olabilir cümlesi parçanın anlamsal bütünlüğünü bozmaktadır. Çünkü bakın birinci cümlede diyor ki aile insanı geliştirir, güzelleştirir, özgüven sahibi yapar. Çünkü insanoğlu sosyal yaşamda edineceği rollerin tamamını aile içindeki hayatında öğrenir. Evet, bu kelime önemli. Niye? Üçüncü cümleye bakıyorum. Bu kelimeyle birleşiyor çünkü üçüncü cümle. Oradan öğrendiklerini alır ve içinde bulunduğu topluma taşır diyor. Zaten ikinci cümleyle üçüncü cümlenin anlamsal olarak birbirine hiç uymadığı görülüyor. O nedenle parçanın anlamsal bütünlüğünü ikinci cümle bozmaktadır. Doğru cevap A'dır.